Arkadaşlar merhaba. Bugün daha önce osiloskoptan bahsetmiştik. Bugün osiloskopta karakteristiklerle ilgili birkaç işlem yapacağız. Kullandığımız elemanlardan, en çok kullandığımız elemanlardan olan diyot. Biliyorsunuz diyotun belirli bir karakteristiği vardı. Kabataslak şöyle. Şurası X ekseni gerilim oluyordu. Y ekseni akım oluyordu. Şimdi şurada 0.7 volt gibi bir değerden sonra diyot iletime giriyordu. Bunu hatırlayacaksınız. Bu diyotun akım gerilim karakteristiğinin gösterimi bu şekildeydi. Şimdi daha önce osiloskoptan size bahsetmiştik. Frekansı nasıl ölçersiniz, periyodu nasıl görürsünüz, işte pik tepeden tepeye olan akım gerilimleri nasıl okursunuz. Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi osiloskopu elemanların karakteristik grafiklerini gözlemlemek için kullanacağız. Şöyle şey yapalım. Öncelikle bir devre üzerinden karakteristiği nasıl göstereceğiz onu çizeyim bir. Şimdi şurada bizim giriş gerilimimiz var. Burada bir tane direnç olacak. Burada bir tane direnç olacak. Şuraya da karakteristiğini ölçmek istediğimiz elemanı yerleştireceğiz. Şimdi birazdan board'da bu devreyi kuracağız. Ondan sonra bu devrenin şu ölçmek istediğimiz elemanın uçlarına osiloskop problarını yerleştireceğiz. Daha detaylı olarak anlatacağım. Şimdi öncelikle osiloskopta şu display tuşumuz var. Display tuşuna basıyorum. Burada format olarak YT gösteriyor. Bunu XY formatına alıyorum. Çünkü benim şu aşağıda bahsetmiştik, kanal 1 ve kanal 2 var ve yanlarında XY yazıyordu. Ben artık zamana göre değil de XY grafiğine geçiş yapıp o şekilde gözlemlemek istiyorum. O yüzden display'den formatı XY'ye getiriyorum. Bakın diğeri YT'ydi. Bu XY. Şimdi şöyle kısaca ondan da bahsedeyim. Siz normalde bir mesela 10 çarpı sinüs herhangi bir 2 pi ft şöyle bir sinyaliniz var. Bunda şurası t oluyordu. Şurası da gerilim oluyordu. Şimdi şu sinüzoidal yaptığım için artı 5 voltla eksi 5 volt arasında değişiyordu. Şimdi burada ben formatı YT'ye aldığım zaman Y ekseni benim ölçüm yapmak istediğim, burada mesela gerilim ölçüyoruz. Ölçüm yapmak istediğim değeri verirken T zaman oluyordu. Hatta şöyle hatırlayalım. Sadece X kanalını şu probları kalın.
Şimdi ben buradan sinüs veriyorum. Otoya basalım. 12.5 volt 1 kHz'lik bir sinüs veriyorum buradan. Şimdi tekrar display alayım. Bakın YT formatında olduğu için benim buradaki x eksenim zaman. Yani bu ürettiğim sinyalin gerilim değerini ben buradaki zaman ekseninden takip ediyorum. Şurası zaman T dediği. Burası da bizim ölçtüğümüz işte gerilim ya da hangisine akıma, devre üzerinde akımı alırsanız akımını ölçersiniz. Bu format YT dediğim gibi kısaca zamana göre çiziyordu bizim grafiklerimizi. Şimdi biz burada ne yapmak istiyoruz? Osiloskoptaki XY modunu kullanacağız. Şimdi bu XY modunda artık iş farklılaşıyor. Şimdi bu X ve Y. Şimdi ben şuraya artık başka bir şey koyuyorum. Atıyorum Vx. Buraya da Vy koyuyorum. Bunların birbirine göre olan çizimlerini görmüş olacağız. Şimdi az önce bahsettiğim diyotun XY modunda karakteristiğini çizdirmek istersem şurada gösterdiğim VI var ya, bu aslında şu diyotun gerilimini getirip şuradaki X'e, yani bu diyotun gerilimi olacak. Buradaki Y kanalından da akımı ölçeceğim. Şimdi ben problarımı bu şekilde yerleştirip kanalları da o şekilde kullandığım zaman ne yapmış oluyorum? Aslında diyotun gerilimini X eksenine, akımını da Y eksenine çizmiş olacağım ve bir şekil elde edeceğim. Şimdi tamam, şöyle yapalım. Şuradaki devreyi burada kuralım. Ben bir tane şuraya 56 ohmluk, bir tane de 10 ohmluk iki tane direnç koydum şu R1 R2 için. Ölçmek istediğim şey şu anda diyot olduğu için bu araya önce diyotu yerleştireceğim. Şu diyotun anotunu katotunu gösterdiğim, devrede gösterdiğim gibi yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar R1 direnci burada. Araya ölçmek istediğim diyotu koydum. Sonra diğer R2 direncini de yerleştiriyorum. Şimdi şurada VG, ben buradaki VG yerine bir üçgen dalga vereceğim. Şu fonksiyon üreticimizden üçgene basıyorum. 1 kHz 12.5 voltluk bir üçgen sinyal ürettim. Şimdi bu VG'ye getiriyorum. R1 direncini, artı ucunu dirence veriyorum. Eksi ucunu da diğer direncin ucuna takıyorum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? XY modunda şuradaki kanal 1 yanında X yazıyor ya.
Şunu X eksenine kanal 1 yerleştireceğim. Bakın burada ne yapmışım? Buradaki üst kısmına X, yani kanal 1'in probunun artısını yerleştiriyorum. Sonra eksileri ortak olacak bunların. Eksisini de dirence bağladım. Şuradan bir tane daha alayım. Şimdi geçiyorum. Bu X kısmı ne olacaktı? Benim diyotun gerilimini ölçecek kısım. X'e getirdim. Kanal 1'de bağladım. Şimdi kanal 2'ye de Y, şurada görüyorsunuz Y eksenini oluşturacak bir, yani şöyle düşünün, X eksenini oluşturacak bilgi ben buradan alacağım. Yani şuradan kanal 1'deki prob'dan alacağım. Kanal 2'de de Y eksenini oluşturacak bilgiyi alıyorum ben. Bunu da geliyorum diğer direncin ucuna bağlıyorum. Toprağını da şuraya bağlayacağım. Tamam. Şimdi bakın format YT'deyken ne yaptı? Şu kanal 1 mavi olarak gösterilen grafik kanal 1'den gelen grafik. Bu sarı olarak gösterilen de kanal 2'den gelen grafik. Ben YT'de olduğum için şu anda kanal 1'deki sinyalin şeklini zamana göre çiziyor. Kanal 2'deki sinyalin şeklini de yine zamana göre çiziyor. Şimdi ben yine display'e gelmiştim. Buradan formatı XY yapıyorum. Bakın XY formatında artık şeydeki zamandaki gibi bir grafik çıkmadı. Ne yapmış oldu? X kısmına ben channel, yani kanal 1'e bağladığım şey X kısmında, kanal 2'ye bağladığım şey de Y kısmında oluştu. Şimdi bunu biraz oynayalım. Biraz gürültü var şekilde. Muhtemelen topraklardan falan kaynaklanıyor. Şimdi bu şekilde de bir okumaya çalışalım. Normalde biz diyotun iletime geçtiği şuradaki değeri 0.7 volt olarak görüyorduk. Bakın şimdi buradaki bir kare 500 milivolta denk geliyor. Şurada 5 tane çentik vardı. Buradaki 2 çentikten sonra iletime geçtiğini görüyoruz 0.7 volt. Yani yaklaşık olarak 0.7 volta geliyor. Bu diyot karakteristiğiyle gayet uyuşan bir şekil oldu. Şurayla oynadığımızda kendi kendine dengeye geliyor. Bir otoya basalım. Tekrar siz otoya bastığınızda yine zaman eksenine göre grafikler çıkıyor. Buradan tekrar formatını değiştirdiğinizde XY formu bakın daha düzgün bir şekil oldu. Az önce gürültüden kaynaklı muhtemelen.
Tam gözlemleyemedik. Şimdi 1 volt mesela bir kare 1 volta denk geliyor burada. 0.2 volt yaklaşık. 0.7 civarı bir yerde şu bizim normal diyotun akım gerilim karakteristiğine uygun bir şekil elde etmiş olduk. Buradan kendinize göre anlatmıştık daha önce. Şuradaki kademeleri değiştirip daha uygun şekilde, kendinize daha yakın şekilde gözlemleyebilirsiniz. Ben bunu mesela 500 milivolt aldığımda şu bir kare 500 milivolt. Ondan sonra her biri 100 milivolt olacak şu aralıkların. 1, 2 yani 200 milivolt daha gidiyor. Daha sonra yükseliyor. Diyotun karakteristiğini bu şekilde görmüş olduk. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Daha önce size göstermemiştik. Bunlar da bizim LED elemanlarımız. Farklı farklı renkler de var. Şimdi bunlar da aslında kendi içlerinde birer diyot barındırır. Bunları diyot olarak düşünebilirsiniz. Elinize bir LED aldığınızda bunlar bir bacağı diğer bacağından daha uzun olur. Şimdi uzun olan bacak artı olan kısmı, anot kısmı, kısa olan bacak da katot kısmıdır. Şu şekilde elinize aldığınızda diyot gibi artı anot şöyle artık burada bir diyot, yani bunu bir diyot olarak düşünmeniz gerekiyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bunların karakteristiğine de bakalım istiyorum. Elimizde bizim az önce bunun bir bakalım 1N4007'ymiş az önce yaptığımız. Şimdi bir tane de diyotun şeyine bakalım. Karakteristiğini çıkarmaya çalışalım. Şimdi şöyle artı uzun bacak artı anot, kısa bacak katot. Bu şekilde yerleştiriyorum. Önce bir multimetreden diyot konumuna getirip bunu ölçeceğim. Şimdi hatırlayacaksınız, geçen haftalarda zaten diyot ölçümü yapıyorduk. Diyot konumuna getirdim. Işığını açtım. Şimdi LED'in iki ucuna tutuyorum bunu. Bakın ekranda 2.59 gibi bir değer gösterdi. Şimdi bunu bir de osiloskopta bakalım. Karakteristiği nasıl çıkacak? Nasıl bir şekilde elde edeceğiz? Az önceki devrede şunları çıkarayım. Şimdi artı bacağını getiriyorum. Şuraya takıyorum. Eksi bacağını da buraya takıyorum. Bunları biraz yaklaştırayım.
Şimdi yine değiştirmiyorum. Giriş sinyalini az önce bahsettiğim gibi bir tane üçgen dalga veriyorum. Girişin artısı dirençte, eksisi diğer dirençte. Kanal 1'i getiriyorum. Az önce diyotun anotuna bağlamıştım. Şimdi LED'in anotuna bağlıyorum. Diğerini de yine direncin ucuna takıyorum. Şimdi şuradan otoya bir basalım. XY formatına geldi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, ben bunu biraz daha genişletiyorum. Bakın 1 kare 1 volta denk geldiği zaman 1, 2 ve yaklaşık 2.6 gibi bir değer var. Biz az önce multimetreden de 2.6 okumuştuk. Bu da bir diyot çeşidi olduğu için az önce gösterdiğimiz diyot karakteristiğiyle aynı şekilde. Sadece burada gerilim değeri değişmiş oluyor. Farklı bir LED daha yapalım. Mesela kırmızı LED kullanalım. Kanal 1'e anotuna takıyorum. Yine kanal 2 ile dirence taktım. Formatı hemen XY formatını alıyorum. Şimdi yine normal diyot karakteristiğine uygun bir şekil çıktı karakteristik olarak. Bunun da yine okuyacak olursak 1 kare 1 volt, 1, 2, 2'den biraz daha fazla. Yani 2 ile 2.20 arasında bir değer var. Şimdi bunu bir de multimetreden ölçelim. Şöyle. İki ucuna probları koyuyorum. Bakın 1.76 yaklaşık biz de 2'ye yakın bir değer bulmuştuk zaten. Bunlar da birbirini doğruluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapmış olduk? Diyotun, LED'in karakteristiklerini osiloskopta XY moduna alarak gözlemlemeyi öğrenmiş olduk. LED'lerin de birer diyot olduğunu ve diyot karakteristiğine benzer karakteristiği olduğunu, hatta aynısı olduğunu gördük. Multimetrede ölçtüğümüz değerleri osiloskopta da diyotun iletime geçerkenki gerilim değeriyle aynı olduğunu gördük. Şimdi bir de çok kullandığınız, aşina olduğunuz bir diğer devre elemanımız Direnç. Bu direncin karakteristiğinden biraz bahsedip onu gözlemlemeye çalışalım. Şimdi bildiğiniz gibi V eşittir I çarpı R diye bizim bir formülümüz var. Burada gördüğünüz gibi V arttığı zaman I da artacak. R'nin sabit olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz R'ye ait V, I grafiğini elde edeceğiz ya. R'nin sabit olduğunu düşündüğünüz durumda V artarsa I da artar. Bu ne demek? Ve herhangi bir burada bir kare yok, küp yok, E üzerili bir değer yok. O yüzden direkt bunun katsayısı olarak artacağını, aynı katsayıda artacağını düşünün. Şöyle bir grafik bekliyoruz biz. Hatta burada biz negatif bir gerilim verdiğimizde de akım da negatif olacak. Çünkü değiştirecek hiçbir şey yok. Yani lineerliği bozacak herhangi bir katsayı, herhangi bir değer burada yok. Eksiye geldiği zaman da bu şekilde devam edecek. Bizim R'nin karakteristiğini böyle elde etmemiz lazım. Yine en baştaki uyguladığımız yöntemle ölçüm yapmak istediğim devre elemanını getiriyorum. İki direncin arasına yerleştiriyorum. Şöyle iki direncin arasına yerleştirdim. Kanal 1'in artı probunu getirip direncin ucuna takıyorum. Diğerini de şu aşağıdaki R2 direncinin ucuna takıyorum. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi az önce bahsettiğimiz karakteristiğin aynısı. Biz de burada gerilimle akım aynı şekilde, gerilim artınca akım da artıyor. Herhangi bir farklı katsayımız yok, eksponansiyel değerimiz yok. Bu şekilde negatif kısımda da negatif olacak. Bunun karakteristiğini de elde etmiş olduk. Şimdi bu karakteristikleri bu bilgiden faydalanarak yapabilirsiniz, bulabilirsiniz. Akılda kalıcı olur. Bunu da kullanacağınız bir bilgiydi. Şimdi bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Biz osiloskop anlattığımız bir video vardı. Orada çok fazla bahsetmediğimiz bir özellik vardı. Şimdi şurada bir met yazan bir tuş var. Bu bize ne sağlıyor? Şimdi ben ona bir basayım. XY formatında olduğum için işlem yapamıyor. Yani her iki kanaldan gelen bilginin de zaman ekseninde çizilmiş halinin olması gerek matematiksel operatörü kullanmak için. Şimdi ben şu met tuşuna bastığımda bakın kırmızı ışık yandı. Bu tuş benim kanal 1 ve kanal 2'de elim, yani oradan elde ettiğim sinyallerin üzerinde matematiksel işlemleri yapabilmeme imkan tanıyan bir tuş. Şimdi şöyle başlayalım. Burada farklı tipleri de var. Daha ileride görürsünüz FFT Fourier transformunu alıyor. İki çeşit tip var burada. Şimdi ilk başlangıç aşamasında olduğumuz için şu matematiksel tipten bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki tane kanal var ve arada bir operatör diyor.
Şimdi kanal 1 benim şu source 1 dediği kaynak 1. Kanal 1 de source 1 kaynak 1'e bağlı. Kanal 2'ni de getirip source kaynak 2'yi kanal 2'den gelen bilgi yapıyorum. Şimdi bir de operatör var. Şu an operatör artıda ben burada eksi, çarpı, bölü gibi matematiksel bildiğiniz işlemleri yaptırabilirim. Şimdi bunu şey gibi düşünün. Matematikte gördüğünüz işte iki tane sinyal oluyor. Bu sinyaller işte zaman ekseninde yayılmış oluyor. Tepe değerini o tepe değerine ekliyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Aynı yapılan matematiksel işlemleri Kanal 1 ve Kanal 2'den elde ettiğimiz sinyaller üzerinde yapıp bize osiloskop bunu gösteriyor. Şimdi biz iki tane sinyal üretici var. Böyle rastgele bir şey üretelim, size gösterelim. Şimdi buradan sinüs üreteyim. Diğer taraftan da sinüs üretelim. Bunların frekanslarına göre tabii ki operatörün toplama, çıkarma yapma işlemi değişiyor. Şimdi ne yaptım? Sinyal üreticinin birinci şu kanal 1'i bir tane sinyal üreticine bağladım. Kanal 2'yi de diğer sinyal üreticine bağladım. Şimdi şu şekilde. Bakın burada da aşağıda, şimdi ben otoya bastığım için kapandı. Tekrar matematiksel operatörü açıyorum. Şimdi bunların frekansları birbiriyle aynı olmadığı için sürekli değişen bir işlem var. Yani bu şu anda aynı frekansa getirmek biraz zor olacak ama şöyle bir yapayım. Şimdi arkadaşlar normalde biz ne yapıyorduk? Kanal 1, Kanal 2. Burada iki tane renk oluyordu bize. Şu mavi olan Kanal 1'den gelen bilgiydi. Sarı olan Kanal 2'den gelen bilgiydi. Bunu çok kullandık. Şimdi bir de gördüğünüz gibi arada kırmızı bir grafik oluştu. Bu kırmızı grafik ne yapıyor? Kanal 1'deki bilgi ile Kanal 2'deki bilgi arasında matematiksel işlem yapıyor. Ve bu işlemi biz operatör kısmından belirliyoruz. Şimdi burada operatör kısmı artıymış. Bakın. Bu ne demek? Kanal 1'deki sinyalin üzerine getirip Kanal 2'deki sinyalin bilgisini ekle ve sonucu buraya çizdir demek. Şimdi mesela ben bunu eksi yapayım. Bakın eksi de grafik değişti. Çünkü buradaki kaynak 1'den kaynak 2'deki sinyali çıkarmış oldu. Çarpım yaptığımda şu şekilde farklı bir grafik sonucu elde etti. Böldüğümde de böyle bir şey çıkıyor.
Yani bunu iki sinyali üst üste toplamanız gerektiğinde çıkarma, yani matematiksel işlem yapmanız gerektiğinde bu matematik şu math tuşuyla bu iki sinyal üzerindeki işlemleri yapabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Size verimli olacak bir bilgi. Onun dışında bugünlük dersimizde bu kadar. İyi günler.